Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Farming Supermarket Simulator'ın altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsan arkadaşlar, en son nerede bırakmıştık, en son nerede kalmıştık? En son ee, ürünlerimizi almıştık arkadaşlar ve oradan şimdi kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Şimdi en son yirmi dört nokta altmış beş dolarımız vardı. İşte en son soğan, mısır, domates, ee, yumurta, karpuzumuz ve iki tane makinemiz vardı. Şimdi bu bunlar hazır abi. Şimdi bunları bunları abi koyalım yerine. Dün baya bir şey olmuştu. Şimdi geri kalan ürünleri de şöyle koyalım. Tamam, bu da çöp abi. Şimdi e, havucumuz eksik. Hemen bir havuç takviyesi yapalım. Bu arada paramız da yeteri kadar yok. O yüzden biraz para kasmam lazım. Hemen şu dükkanı açalım. Şimdi iki yetmiş beş. Bunu iki nokta yetmiş beş yapalım ya. Heh. Karımızı arttıralım. Şimdi mısırcım. Tamam. Mısır da tamam. Ana. Ha. Şunu şöyle koy. Buğday gel bakayım sen. Geri, geri kalanı da şöyle koyalım. Sen bu arada çalışa dur. Tamam. Soğan da gel abi buraya. Tamam. Evet şimdi. Salatalık. Dur, salatalığımız bitmiş abi. Başka? Ha, bir tane de burada. Tamam. Abi baya bir ürün aldı. Abiler diğer yerden gidiyor. <laughs> Mağazayı genişleteceğim ya. Evet efendim, hoş geldiniz. Evet, bir anda kırk dört nokta elli beş dolarımız oldu. Şimdi bunlar ne alemde abi? Tamam. Hemen geldim.
Evet. Yine bekleriz efendim. Hoş geldiniz ablacığım. Tamam. Şimdi o zaman hemen gel bakayım karpuz sen buraya. Aa, karpuz için yeteri alanımız yok. Dur. Hemen geldim. Tamam. Aa, evet. Mağaza seviyemiz altı. Bu arada arkada da hala şeyler çalışmaya devam ediyor. Tamam. Evet, karpuzumuz yok maalesef. Var da. Abi acilen karpuz ha. Karpuzdan çünkü çok fazla para olduğu için. Tamam. Şimdi ne alemde soğanımız? Bir tane daha varmış. Ha, rafımız dolu. Mısır takviyesi yapalım. Hemen. Tamam, komple şey yapalım. Tamam. Tamam, yine bekleriz efendim. Tamam, yüz seksen dört oldu. Şimdi buğday, ha. Buğday hasadı yapalım bu arada. Tamam. Bu arada ketçaplarımız olmuş. Hemen geldim.
Tamam, başka havuç takviyesi yapalım. Hemen geldim. yirmi dört elli. Hemen alalım. Tamam, iki yüz doksan yedi dolarımız oldu. Maşallah. Şimdi bu hemen un takviyesi. Şimdi salatalık. Bakalım salatalığımız var mı? Salatalığımız var. Evet, hemen geldim. Hemen alalım. Şu an iki tane makine çalışıyor. Aynen, şu an iki tane makine çalışıyor abi. yirmi üç on. sekiz yetmiş beş. Evet, şimdi nereye açılmış abi? Hemen bakalım. Muzumuz açılmış, şeker pancarı açılmış. Şeker pancarını alalım abi. Tamam mı? Şeker pancarı alalım. Dur, onu da şöyle koyalım abi. Tamam. Tamam, evet, iki yüz doksan sekiz dolarımız olmuştu. Tamam. İki tane tomatoes. on dört otuz beş. Şeker pancarı bulamadım. Tamam, şimdi ee, şeker pancarımız tam gelsin abi. Ben o sırada makinelerden de su tulumbası varmış. Ha, dur şimdi. Ee, iki yüz desek yüz olarak şundan bir tane daha alalım. Tamam mı? Şeker pancarımız gelsin abi.
Şeker pancarımız ne kadar? dört kırk dokuzmuş. dört buçuktan satarız ya. Tamam. Şimdi ne açılmıştı? Bir tane buzdolabı açılmıştı. Onu da nereye koysam? Dur. Sen şimdi şöyle dur abi. Sen çöp kutusu sen. Sen şöyle gel. Tamam. Şimdi salatalık gel abi buraya. Tamam. Başka soğanımız vardı. Hemen soğan takviyesi. Abi <laughs> şaşırıyorum hep. Mısır gel buraya. Tamam. Evet. Şimdi bir bakalım. Yumurtamız var abi. Rafımız doluysa. Heh, tamam. Şimdi un. Tamam. kırk sekiz nokta. Ha, şey çalışıyor, tamam. Çalışıyor dursun abi. Bu arada bu ürün raf için uygun değil. Ha, tamam. Şimdi bir dakika abi. Su tulumbası ne kadar? Tamam. Su tulumbası. Evet arkadaşlar. Ee, videomuzu burada bitirelim. Bugün ne yaptık? Bugün ee, ürünlerimizi koyduk. Ve su tulumbası aldık. Hatta onu şöyle ee, nasıl yapabilirim? Dur bakayım. Ha, şöyle yapsam daha hayırlı olacak. Tamam. O öyle dura dursun abi. O zaman ben de videomuzu bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzu burada bir sonlandıralım. Ee, yine buradan devam edeceğiz. Şu oyunumuzu bir kaydedelim. Tamam, kaydettik. Ee, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. sekiz nokta kırk dolarımız oldu. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.